Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tecrübeliyim bu arada, sesim gelmiyormuş sesi açık olunca, o yüzden. Kapanır mısın? Kapansan iyi olur. Heh. Ee, arkadaşlar şimdi bu videoda e, iyi pizza güzel pizzanın devamını çekiyorum çünkü sekiz saatte iki yüz on iki izlendi. Bunlar umurumda değil açıkçası. Gider misin? Abla, ay abi sen kimsin ya? Abi abi dedim beş yaşındaki çocuğa. Yanında kardeşim var.
Evet.
Kafasına vurdum yanlışlıkla, biraz özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Bakalım görev. on şey verdi buradan. Buradan da bunlar var arkadaşlar. Er, arkadaşlar işte bu saçma sapan konuşuyor. Bize yapmaya başladım mı bari bilmem ne. Sen kimsin be? Umurumda değilsin. Ee, yarı peynirli yarı sucuklu, yani şu şekilde herhalde. Aynen. Tamam kanka. Arkadaşlar hızlı hızlı sevebileceğim ürünler mi var burada? Tamam. Ee, şuradan. Bu arada reklam değildir. Kendisi geldi reklam yaptı. Şu şekil. Geç bakalım. Arkadaşlar bu oyunu daha önceden oynadım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ee, bu arada içerik fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugünkü beşinci video bu arada. altıncı da gelecek. Yani biraz zor olacak ama altıncıyı da atacağım arkadaşlar. Ya edit falan yapmadığımdan kolay oluyor böyle şeyler. Aa, hiç fena değilmiş. Ama bahşiş falan ve fenalı pizza lan. Döverim bak. Evet abla. İyi günler, orada yarım pizza yarım. Tamam.
Bir de o o çalışan abiye şey e, boş da verebilirdin. Yani para koymuyor.
Hmm, mantıklı. Acaba arkadaşlar diğer yarısına koysam bir şey der mi? Bu yarısına değil de sol yarısına koysam bir tek bir şey der mi? Onu bir denememiz lazım. Bu arada yorum, ilk yorumu yazanları e, şeye, ekrana yazabilirim o, ama şu an olmaz çünkü e, tabletim gelmedi, telefondan idare ediyorum. Tabletim olduğu zaman arkadaşlar oradan rahat rahat bir sürü şeyler de edit falan da yapabilirim ama yapmayacağım çünkü küçük bir kanalımda bin aboneye geçsin olmaz. Sen kimsin lan, göremiyorum seni. Pizza peyniri unutmak, kesmeye gerek yok. on lira verirse tam. Ezberledim arkadaşlar. Yani şu şekilde yapıyoruz.
Diğer tarafına baş.
Şu peyniri de basıyoruz. Aynen her tarafına bas diyordu arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. Bu da oldu. Yağlayalım mı fırını? yüz yirmi saniye ama çok az ya, iki dakikalığına. O zaman gerek yok arkadaşlar.
Bu arada yarın Kerem'le mükemmel bir video geliyor. Tabi evet ki gelir inşallah. Yani gelmezse yarın yedi tane video gelir onun yerine. Bakın yedi diyorum yani biraz fazla olmuş olabilir. üç yetmiş beş verdi bu arada, bu bayağı iyi.
Çocuk gelsin.
Aynen. Senin boyun küçük değil miydi? Bunu ben bir yerden hatırlıyorum. Selam, karşıdaki peynir bitmiş.
Ben de.
Oo, peynir bitmiş. Ali Cate'de. Haha, öyle kalırsın işte. Müşterilerini de almaya başladık arkadaşlar. Ben senin evini patlatmazsam, evini aynen. Dükkanı patlatmazsam görürsün sen. Yok edeceğim seni. Bize hava atıyor arkadaşlar ya. Kaç yıllık pizzacıdır? Yarım yıllık pizzacıdır. Geliyor bize hava atıyor. Allah Allah. Kim daha iyi sizce pizza yapar? Yorumlara yazın. Ben mi daha iyi yaparım, bu karşıdaki bıyıklı amca mı? Ali Cate'ydi galiba, aynen. Öyle bir şey olması lazım.
Sen tabii.
Ben sadece sucuklar için buradayım. Ee, hamurun üzerine koy ve... Niye gülüyorsun oğlum? Dur bir dakika, bu neli şimdi istiyor? Ben sadece sucuk için buradayım. Hamurun üzerine koy ve hamurla sucuk istiyor. O nasıl olacak şimdi?
Ona bine gelirse söyleyeceğim.
Ona bana gelirse.
Evet. On, ona bine gelirse söyleyeceğim neye güldüğümü.
İnsanlar şişmanlıklarıyla dalga geçilmez. Tamam mı?
Yes.
Tamam arkadaşlar. Kamu spotunu da geçtik. Bu, bu pizza değil ki. Bu pizza ekmek. Ben geleyim isterseniz şurada yapayım. Ha arkadaşlar, isterseniz bu yorum, bunu yorumlara yazabilirsiniz. İstiyorsanız sucuk ekmek yapma videosu falan. Çok mantıksız oldu. Bunun aynısını yaparım bu arada ben. Ama böyle ekmek bulmak biraz zor. Lavaşın üstüne kırarız, ne yapalım? Kırmayacağız bu arada. Yumurta kırmıyoruz. Şey. Adını unuttum. Sucuk işte. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel gözüküyor. Belki yarısına koyabilirsin. Ha. Anladım. Yarı sucuklu, yarı boş. Yani peynirli. Şu şekilde.
Diğer yarısını koysana.
Aynen, onu deneyecektik arkadaşlar. Dörde böldüyordu bu arada galiba. Aynen, neden bu kadar hızlı konuşuyorum ben de bilmiyorum.
Böyle.
<clears throat> Bugün boğaz ağrısını öleceğim büyük ihtimal, o yüzden arkadaşlar. O yüzden like atın. Çok mantıklı bir sebep bu arada. iki elli beş gayet güzel. Ee, burada bir şey gelmiş amca. Arkadaşlar buna ne ne olursa diyor yani, ne verirseniz verin size şey veriyor. Ee, para getiriyor bu. Birkaç gün sonra. Yani ne verirseniz verin. Yani çıtır ekmek güzeldir abi. Şimdi birbirimizi kandırmayalım burada. Onu böyle kıvırırsın, yersin, çok güzel olur. Yani bir kere daha mı bassaydım?
Gerçekten güzel oluyor.
Bilmiyorum. Bak adam teşekkür etti arkadaşlar. Adam yani sen kimsin?
Vampir.
Esenlikler ölümlü akşamüstü. Ne diyorsun amca ya?
Korkma ölümlü. Sen benim tipim değilsin. Dinleyici Castle of misafirliği. Mükemmel hazır olduğunda şatomu belki. Ne oluyor lan?
Yeni şey.
Arkadaşlar biraz garip bir şey. Bu ne lan? Aha dur aldım.
O zaman
Arkadaşlar çok garip bir şey bu arada.
bu.
Bu ne?
Bu ne?
Ee, videonun başlığı çıktı, güzel. Sana hoş geldin diyorum ölümlü. Yıllık canavar partimi. Hayır, sponsorluk yok. Tabii sponsor olabilirsiniz istiyorsan. Sana hoş geldin diyorum ölümlü. Yıllık sorun değil. Şimdi sen bana insan kalpli pasta falan yaptırtmazsan iyiydi. Ee, tamam arkadaşlar, bastım bir şeylere de. Ne oluyor?
Sosis.
Oh. Arkadaşlar biraz fazla var. Sen nasıl... Okumayacağım. Tamam mı? Okumayacağım abi. E, lütfen oku okum okutma bana onu. Ben onu okursam ölürüm arkadaşlar.
Oku.
O yüzden okumama hiç gerek yok.
Oku oku adam ol. Adamsın zaten.
Teşekkürler. Kamu spotu falan değil mi? Şunun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Bunları da işte. Şu şekilde. Ee, ne olduğunu bilmiyorum bu arada. üç kişi geliyor ve üç kişiyle üç üç kişi oluyor işte bir şey.
Ya sosis nasıl sevebiliyorlar ya? Ne kadar kötü bir şey.
Sosis güzeldir arkadaşlar. Sosis bence faydalı olmasa da güzeldir.
Bence çok kötü. Çok kötüdür bence.
Alp sevmiyor sosis, sebebini bilmiyorum.
Söyleyin, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz?
Aynen, yorumlara yazın, o kadar tatsız ki canavar. Ya bir git ya. Ayrıl. İstemiyorum seni. Cahil. Pizzanın tadını bilmiyorsan git yani. Ne bu bilmiyorum. Ne neyce konuştum ben acaba? Baya para vermiş bu arada.
Bence git. Tekrardan git.
Arkadaşlar ikinci günü hızlı bitireceğim. Çünkü video yüz yıl olmaması gerek. Çok şaşırdım. Çok şaşırdım.
Çok güzel.
Ee, ilk defa bu arada videoda burayı... Hayır. Çok teşekkür ederim. Aynen. Arkadaşlar bu oyun videosunu çekmemi istiyorsanız bir trilyon like atın. Ee, arkadaşlar ben bir şey yaptım. Kötü bir şey mi iyi bir şey mi bilmiyorum ama ben seri fırın aldım. Ee, hiç vermiyor bana bir pizza.
Al abla. Al abla pizza. Al. Bu seri fırın üç saniyede pişiriyorsa eski fırın, bu sıfır saniyede pişiriyor. Aha, şey gitmiş bu arada. Abla sekize böleyim al. Kaça böldüm bilmiyorum. doksana da bölmüş olabilir. Ne? on para mı? Aha on para daha. Haha. Zengin oluyoruz arkadaşlar. dört görev bitir diye de bir elmas aldım. Çok teşekkür. Çok işime yaradı. Tam bunu soladığım zaman patlıcan verecek. Biliyorum bir şeyler. Ay güzel.
Bence git o vampirin evine tekrardan. Çok iyi.
Yarısı sucuklu yarısı sosisli. Arkadaşlar hızlı yapıyorum. Hazır mısınız?
Bir tane taktik bile var. Nasıl söyleyeyim mi?
Şöyle. Söyleme.
Soslu diye gösterip sadece kenarlarına sos koyuyorsun. Her tarafına peynir koyuyorsun. Soslu diye yiyorlar.
Aa.
Para da veriyorlar. Yemeden önce.
Arkadaşlar onu bir deneyelim bir dakika.
Gerçekten.
Bir dakika arkadaşlar onu bir deneyelim.
Ben denedim oldu.
Hadi bakalım onu deneyip videoyu kapatalım. Çünkü video on dakika ve bir tane daha video çekeceğim hemen. Hemen bundan sonra bir tane daha video çekmeye başlayacağım.
Bunu bence bundan tek.
Yarı sucuklu yarı sosisli bir peynir olmasın. Peynir olmasın dediği için yapamıyorum. Çok teşekkürler abla. Abi. Olabilecek şeyler. Yarı sucuklu yarı sosisli demişti ama. E şöyle random atıyorum arkadaşlar yani yapılacak bir şey yok.
Bir tane sucuk ve bir tane sosis de koyabilirsin. Öyle de kabul ediyorlar.
Kabul etmiyorlar abicim. O kadar akılsız değilim.
iki üç tane koyunca da kabul ediyorlar. Çünkü ben yapmışlığım var.
Arkadaşlar Alp yaptı ama nereye? Rüyasında yaptı galiba.
Yaptım.
Sen bir sanatçısın, hayır mimar. Aynen kardeşim.
Hayır.
Sucukların yarısında peynir olmasın olur mu? Tamam.
Yapacağız.
Durun bir dakika arkadaşlar. Şu an sadece şu kenara şurası full dolacak. Sucukların yarısına peynir olması olur mu dedi ablamız. Ee, sucukların yarısında peynir olmasın. Şuraya da sucuk koyuyoruz galiba. Aynen. Her tarafına sucuk basıyoruz arkadaşlar. Tamam hadi bakalım. Olacak mı? Olmazsa Alp'i öldürme videosu yok. YouTube kaldırma bunu. Şakasına dedim. Ölersen. Ölersin. Pardon. Yanlış oldu. Şu şekilde kestim. Veriyoruz bakalım. Abla kesin beğenmeyecek. Aynen.
Evet arkadaşlar, kızgın şu an. Çok umurumda nasıl biliyor musun? Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Teşekkürler.
Aa, sosu bence o hileyi dene.
Denedim ya az önce, olmadı. Abladan dayak yiyorduk.
Hayır öyle. Aa, ama ben denemiştim, olmuş.
Çünkü senin tablet bozuldu. Arkadaşlar Alp'in tabletinde bir sıkıntı var.
Hayır.
Sadece pizza oyununu açıyor.
Bazen o oyunu sildiğimde açmıyor ama.
Arkadaşlar Alp'in tabletinde sadece pizza oyunu açılıyor. Mesela bir oyuna mı girecek? Pizza oyunu açılıyor. Mesela Brawl Stars tıklıyor, bir anda pizza oyunu açılıyor. Bu biraz komik bir durum.
Baya komik oluyor.
Selam, yarı sucuklu yarı peynirli, hiç sos olmasın. Tamam abi.
Ben şarja koymayı unuttum tabletimi.
Yarı sucuklu yarısı peynirli. Tamam. Şu şekilde.
Bu bir başka video.
Mozzarella oluyordu galiba.
<laughs>
Eti telefonda olmasaydım onu koyardım buraya arkadaşlar ama koyamayacağım.
Of, koy koy. İndir işte, ne varsa indir.
Tamam, hiçbir pizzanın çıkaramadığı kadar bu pizza... Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.